Değerli dinleyicilerim, yine farklı bir korku hikayesine beraberiz. Bir ruh çağırma daveti sırasında yaşanan olayları yaşayan kişinin ağzından anlatacağım. İyi dinlemeler. Merhabalar. Sizlerle bundan on sekiz yıl önce liseye giderken arkadaşlarımla beraber yaptığımız bir daveti ve sonrasında yaşadıklarımızı anlatmak istiyorum. O zamanlar ilk yarı yıl tatili yaklaşıyordu. Dersler boş geçtiği için çoğumuz okulu kırıyorduk. Altı arkadaş birinin evinde toplandık. Dört kız, iki erkek olarak. Arkadaşımızın annesi bizi rahatsız etmemek için başka bir yere gitti. Ev bize kalmıştı. Bir süre muhabbetten sonra konu filmlere, oradan da ruh çağırma olaylarına gelmişti. Daha önce İran'da yaşamış ama Türkiye'ye yerleşmiş olan Gita adındaki arkadaşımız bize nasıl ruh çağrılacağını, orada insanların neler yaptığını ve her şeyi sorup cevabını alabileceğimizi söyledi. Ben bu işlerle ilgilenmememe rağmen arkadaşlarım bilmediği için işi makaraya aldım. Diğer arkadaşım da aynı benim gibi yaparak işi şakaya vurmuştu. Fakat kızlar illaki yapalım diye ısrar edince tamam dedik. Gita'nın istediği malzemeler masaya kondu. Davet yöntemini uygulanmaması için anlatmıyorum. Hepimiz masanın etrafına oturup el ele tutuştuk. Gita bazı şeyler söyleyip daha önce hazırladığımız malzemelerle davete başlamıştı. Biz tabii hala işi şakaya vuruyorduk. Derken bir sessizlik çöktü üstümüze. Herkes el ele tutuşmuş, sanki ağırlaşmıştı. Ama kızlardan bazıları resmen titriyordu. Yaklaşık yarım saat sonra masanın ortasında duran ayna sanki kararmaya başladı. Herkes birbirine bakıp tansiyonum falan mı düştü diye düşündü. Daha sonra aynada resmen dumanlar belirlenmeye başlamıştı. Bu arada çığlıklar koptu tabii ki. Ama Gita seansı bırakırsak başımıza bela olacağını söyleyip devam etmemizi sağladı. Aynada birimiz dışında hepimiz dumana benzer görüntü görüyorduk. Yalnız ev sahibi olan arkadaşımız gülmeye başlamıştı. Öyle bir gülüyordu ki biz aklını kaçırdık zannettik. Herkesin rengi bembeyaz oldu. Ya bize gele gele bu çocuk mu geldi deyince biz de iyice film kopmuştu. O aynada bir çocuk görüp duyuyordu. Ama biz sadece duman görüyorduk. Sonra konuşmaya başladı onunla. Adın ne? Ben hangi okula gidiyorum? Tayfun beni seviyor mu falan.
Yanındaki kıza dönüp, baban iş için İzmir'e gidecek bu akşam dedi. Kız dondu kaldı. Bana kimyadan zayıf alacaksın dedi. Kısaca herkese bir şeyler söyledi. Sonra da şimdi gidecekmiş ama sonra yine gelecekmiş dedi ve seans bitti. Hepimiz şok olmuş bir vaziyette, ya sen bizi kandırdın değil mi falan dedik. O da bir sürü yeminler etti ve çok eğlendiğini anlattı. Sabah okulda buluştuk. Kız arkadaşımızdan biri, babam akşam iş için İzmir'e gitti deyince şok olduk. Ben o gün kimya sınavından zayıf aldığımı öğrendim. Diğer söylediği şeyler de çıktı. Bu sefer biz ona yalvarmaya başladık. Bir daha çağıralım diye. on beş gün sonra aynı grup yeniden çağırdık. Ama ilginç olan sadece soruları o sorarsa varlık cevap veriyordu. Seanslar böyle devam etti. Biz sınıftaki diğer arkadaşlardan iyice kopmuştuk. Her fırsatta ne soracağız, ne yapacağız diye toplanıp düşünüyorduk. Birkaç seans sonra varlık beni ve bir arkadaşımızı bundan sonraki seanslarda hep olmamızı istedi. Sebebini hiç söylemedi. Birkaç ay sonra diğer arkadaşlarımız da istemedi ve seans yapma olayımız bitmişti. Ancak o arkadaşımız sürekli görüşüyordu. Hatta o varlığın sürekli onun yanında olduğunu ve onu koruduğunu söylüyordu. Kızın bakması, yürümesi değişmişti sanki. Bir gün dersin ortasında kalkıp yandaki çocuğa "Sen benim için nasıl böyle düşünürsün?" dedi ve saldırdı. Çocuğun hiçbir şeyden haberi yoktu. Disipline verdiler ve uyarı almıştı. Yine bir gün dersini yapmadı diye öğretmen ona kızmıştı. O da öğretmene, "Akşam kocan eve gelmedi diye hırsını benden mi alıyorsun?" dedi. Öğretmen donup kalmıştı. Yine disipline verdiler. Bir hafta uzaklaştırma cezası aldı. Döndüğünde tamamen değişmişti. Hiç kimseyle konuşmuyordu. Sadece boş boş oturuyordu. Ailesini okula çağırdılar ve konuştular. Psikoloğa götürdüler. Daha da kötü olmuştu. En kötüsü de bizi düşman ilan etmişti. İnsanların sırlarını açığa çıkarmaya başladı. Herkes ondan nefret ediyordu. Bir gün "Siz bu servise binin, hepinize soracağım" dedi. Yolda servisin tekerleği patladı. Duvara çarptık. Birkaç kişi hafif yaralandı. O kız sanki tam bir şeytan olmuştu. O zamanlar öğrendiğimize göre evde anne ve babasına da böyle tehditler savurup korkutuyormuş. Ailesi de çaresiz kalmış. Doktorlar bir çare bulamamış.
Okulun kapanmasına birkaç gün kala ailesi okuldan kaydını aldı. Taşınıyorlarmış. Zaten okula da gelmiyordu o aralar. Sebebini ve onu sorduğumuzda annesi, geçen gece bu akşam ben uçacağım, bana o zaman inanacaksınız dediğini ve üçüncü kattan aşağı atladığını, bacaklarının ve kollarının kırıldığını ve herkesin diline düştüklerini, o yüzden de taşındıklarını söyledi. İşte birebir yaşadığım bir olaydı. Arkadaşımın şimdi nerede ve ne yaptığını hiç bilmiyorum. Yani anlattığım olayın kısacası, davet yapmadan önce bir kez daha düşünün. Değerli dinleyicilerim, bir yaşanmış korku hikayesinin de sonuna geldik. Bu hikayede bu varlıkları çağırmanın ne kadar tehlikeli olduğunu ve yaşanan olayları ibret alarak dinledik. Allah hepimizi korusun. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Ya iblis, ohruç ya kefr, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis.